Onuncu madde üzerinde şahıslar adına yapılan konuşmalarda kalınmıştı. Şimdi şahsı adına ikinci söz Ardahan Milletvekili Özgür Erdem İncesu'ya ait. Sayın İncesu buyurun. Evet, buyurun Sayın İncesu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Türkiye nüfusunun yüzde doksan üçü il ve ilçe belediyelerinin sınırları içerisinde yaşıyor. Bu durum yerel yönetimlerin vatandaşların yaşam kalitesini iyileştirip refahını arttırmada ve hayatını kolaylaştırmada nedenle etkili bir pozisyonda olduğunu ortaya koymaktadır. Yapılan son yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi halkımızın verdiği destek ile Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Yönetimimize geçen belediyelerde çok hızlı bir şekilde sosyal belediyecilik ilke ve uygulamalarını hayata geçirmeyi baş-, başladık. Ankara ve İstanbul başta olmak üzere halka dokunan, onların günlük hayatını olumlu etkileyen politikaları bütün belediyelerimize yaydık. Bizler bu, bütün, bütün bu hizmetlerimizi parti ayrımı gözetmeksizin tüm vatandaşlarımızı kucaklayarak gerçekleştiriyoruz. Fakat siz merkezi yönetimin gücünü en son yapılan uygulama gibi belediyelerin hesaplarına bloke koyarak muhalefet belediyelerini zayıflatmak için kullanır ve mücadele alanına çevirirseniz burada mağdur olan çalışanlar ve vatandaşlarımız olacaktır. Mesela Ardahan, Posof Belediyesi son on yıldır AK Parti yönetimindeydi. Son seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazandı. Geçmiş on yılın borcu için takip başlatıldı. Vatandaştan gelen tepki üzerine geri kaldırıldı. Ardahan'da şu anda bir metre kar var. Sizler nasıl yardımcı oluruz? Bu Ardahan'ın tünellerini, eksiklerini nasıl tamamlarız diye düşünmek yerine çalışmaları engellemeye çalışıyorsunuz. Benzer durum İstanbul'da, Ankara'da birçok belediyemizde var. S G K prim borçları için adım atılıyor ancak çözümler kabul edilmiyor. Sayıştay'ın S G K denetim raporunda kurumun belediyelerden prim borcu alacaklarının toplam borcu oranının yüzde onu geçmediğini görüyoruz. Anlıyoruz ki amaç üzüm yemek değil. Türkiye'de mahalli idareler ve özellikle belediyelerimiz çok ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Belediyelerin genel bütçe, vergi gelirlerinden aldıkları payların görevleriyle orantılı olmadığı açıktır. beş bin yedi yüz yetmiş dokuz sayılı kanun yetersizdir. Belediyelerin öz gelir kaynaklarına ilişkin güncellemeler ise bugüne kadar gerçekleştirilememiştir. iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu bin dokuz yüz seksen bir tarihli olup günümüze artık cevap vermemektedir. Bunun yanında iki bin on yedi yılında çıkarılan altı yüz doksan altı nolu K H K ile ihaleli işlerde çalışan personel topluca belediyelere aktarıldı. O tarihten itibaren biriken alacaklarının faturasını faizlerde bir düzeltme yapmadan belediye gelirlerinden yapılan kesintilerin ne miktarda ve hangi aralıklarla yapılacağına da bir açıklık getirmeden yeni yönetimlerin önüne koydunuz.
Bu kurumları adeta felç edip çalışamaz hale getirme çabasından başka bir şey değildir. Halkımızın ihtiyaç duyduğu her alanda yanında olma sorumluluğu taşıyan belediyelerimiz okullarda gerekli olan temizliği yapmak istedi, onu da engellediniz. Diğer yandan kadınların iş hayatına katılma oranı O E C D ülkeleri arasında yüzde altmış yedi nokta bir iken ülkemizde bu oran yüzde otuz altı nokta bir seviyesindedir. Kadınların iş hayatına katılımını kolay, kolaylaştıracak piyasa ücretlerinden çok daha düşük ücretler, ücretlere çocuklara güvenli bir yuva belediye kreşlerimizi engellemeye çalıştığınızı tüm kamuoyu duydu. Siz bununla esasında kadınların iş hayatına dahil olmasını engelliyorsunuz. Ayrıca TÜİK verilerine göre açlık sınırının altında kalan bütün vatandaşlarımıza yardım eli uzatan belediyelerimizin kent lokantalarını, ısınma yardımlarını, burada bir parantez açmak istiyorum. Bu konuyla ilgili olarak başta memleketim Ardahan olmak üzere gelir ve mevsim dezavantajları olan şehirlere yakacak desteği sağlanması ile ilgili olarak daha önce bir teklif vermiştim. Bunu buradan yineliyorum. Öğrencilere hizmet veren kütüphaneleri, ücretsiz yemekhaneleri, yurt imkanlarını, yaşlı yardım ünitelerini, spor tesislerini, kursları ve daha nicelerini gayet iyi biliyorsunuz. Siz bu belediyeciliğin vatandaşın faydasına olduğunu gördüğünüz halde belediyelerimizi engellemeye çalışıyorsunuz ve vatandaşlarımızı mağdur ediyorsunuz. Yetmediği yerde de kayyum atıyorsunuz. Bu işi o kadar abarttınız ki Ardahan Damal ilçesinin Derindere köyü muhtarına kadar kayyum atadınız. Ama elbet adalet bir gün yerini bulacaktır. Şimdi belediyelerimizin içinde bulunduğu mali durumun O E C D ülkeleri ile karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Merkezi yönetim yardımlarının belediyelerin toplam gelirleri içindeki payı yüzde altmış bir iken O E C D ülkelerinde bu oran yüzde ellidir. Bu durum belediyelerin gelir kaynakları açısından merkezi yönetime daha bağımlı olduğunu göstermektedir. Türkiye'deki yerel vergilerin tüm ülke düzeyinde tahsil edilen vergi...
Sayın İncesu lütfen tamamlayın.
Teşekkürler. O E C D ortalaması yüzde on dört düzeyindedir. Değerli üyeler, bu kapsamda çok acil olarak şu adımların atılması elzemdir. S G K ve vergi yapılandırmasında faizler silinmeli, ana borçlar vadeye yayılmalıdır. Bu imkanlar belediye şirketleri içinde sağlanmalıdır. İller Bankası ve kamu bankaları düşük faiz oranlarıyla belediyelere kredi sağlamalı, İller Bankası'ndan komisyonsuz teminat mektubu verilmesi kolaylaştırılmalıdır. Genel bütçe vergi gelirlerinden aktarılan paylar, belediyelerin görev gelir dengesi gözetilerek tekrar gözden geçirilip arttırılmalıdır. Payları dağıtırken ticari faaliyetler ve turizm gibi sebeplerle gece gündüz ve yaz kış nüfusu farklılaşan bölgelerde bu nüfus farklılıkları dikkate alınmalıdır. beş bin dört yüz kırk dokuz sayılı kanunda değişiklik yapılarak belediye gelirlerinden kalkınma ajanslarına ayrılan pay kaldırılmalı ya da yalnızca öz gelirlerden pay, pay ayrılması sağlanmalıdır. Belediye Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinde değişiklik yaparak iç borçlanmaları gelecek olan yüzde on oranı Ya da ikinci şartta
Sayın İncesu, teşekkür ediyorum. Değerli millet.